Yüksek tansiyon toplumda son yıllarda çok fazla görülen hastalıklardan bir tanesidir. Ee, ve birçok insan da zaman zaman sadece strese bağlı olarak, günün sıkıntısına bağlı olarak e, oluşan baş ağrılarını da tansiyona bağlamaktadır. Oysa tansiyon, yüksek tansiyon düzenli olarak en az bir hafta on gün boyunca günde üç kere tansiyonun ölçülmesinde o tansiyonun yüz yirmi seksen milimetre civa olan normal sınırlarının üstünde çıkmasında biz yüksek tansiyon diyoruz. E, tansiyon hastalarında zaman zaman ilaç kullanmasına rağmen veya ilaç kullanmadığında gün, günlük diürnal işlere bağlı olarak da tansiyonu yükselebilir. E, ve bu durumda da e, hasta ne yapacağını şaşırıp problem yaşayabilirler. Tansiyon yüksekliğinde toplumda gene böyle hatalı olarak yapılan şeylerden bir tanesi hastaya limon e, emdirmek veya sarımsak vermek gibi şeyler vardır. Limonun herhangi bir kanıtlanmış bilimsel hiçbir etkisi yoktur. Sarımsak, soğan gibi yiyeceklerde tansiyonu düşürmekten ziyade normal yaşamda alındığında tansiyonu regüle eden şeylerdir. Yani tansiyonu belli bir seviyede koruyan ve öyle gitmesini sağlayan yiyeceklerdir. Bunları sadece günlük yiyeceklerin içinde bulundurması tansiyon hastalarının bu anlamda faydalıdır. Tansiyon yüksekliğinde yapılacak tek şey, yapılabilecek daha doğrusu tek şey, hastanın bileklerinden dirseklerine kadar olan kollarını soğuk suyun altında bir süre tutması. Bu yaklaşık bir on milimetre civa kadar tansiyonu düşürecektir. Eğer on milimetre civadan çok daha fazla yükselmişse o günkü hapından bir doz daha alması, dinlenmesi, stres varsa stresten uzaklaşması ama tüm bunlara rağmen düşmüyorsa vakit geçirmeden hemen bir doktora başvurması gerekir. Bunların dışında yapılabilecek her türlü müdahale hastanın hayatını tehlikeye sokacak ve yaşamını tehdit edecektir.